on üçüncü yüzyıldan beri mutfaklarımızda mantı yapıyoruz. Orta Asya Türklerinden bizlere miras kalan mantının ülkemizde pek çok çeşidi var. İç harç olarak kıyma, patates, sebze ve sucuktan oluşabiliyor. Ülkemizde kırka yakın mantı çeşidi var ve tüm dünyada birbirinden farklı mantılar bulunmakta. Azeri mantısı, Rus mantısı, Gürcü mantısı, Japon mantısı gibi. Markete gidip makarna almaya üşendiğim için boş mantı yaptım. Bir diğer ismi Kars mantısı. Boş mantı için kaba beş su bardağı un ekledim. Ortasını havuz gibi açıp iki yumurta kırdım. Sonrasında tuz. Tuz bütün hamur işlerine elastikiyet veriyor ve lezzet kazandırıyor. Mantı hamurunu iyice yoğurduktan sonra tezgaha aldım ve parçalara ayırdım. Bu şekilde daha kolay açabiliyorum. Bezeler yapıyorum yani. Bu açma işleminin tekrarı da hamura ayrı bir lezzet katıyor. Yapışma olursa biraz un serperek işlemi tekrar ediyoruz. Sonrasında pişirim yapıyoruz. Pişirim için bol su gerekli. Büyükçe bir tencere ve tuzlu su olması gerekiyor. Bu tuzlu su hamurların daha lezzetli olmasını sağlıyor. Mantılar haşlandıktan sonra süzme yoğurtla servis ediliyor ve üzerine hafif karamelize edilmiş, pul biberle renklendirilmiş soğan sosu ekleniyor. Bu soğanlar mantıya, yoğurda, sarımsağa, tereyağına inanılmaz yakışıyor. Hepsi ayrı bir harmoni oluyor.